Fatiha. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulallah, meded ya Resulallah. Destur Mevlana Şamla Fazla Hasan Şeyh Muhammed el-Hakkani Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekulenne şey'in inni fa'ilun zâlike gadan illa inşaallah. Ve zkur rabbeke izâ nesît. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle bize Kur'an-ı Azimüşşan'da her yapacağın işi bunu yapacağım, edeceğim de, demeyin. Allah isterse bunu yapacağım de bize öğüt veriyor, emir veriyor, nasihat ediyor Allah Azze ve Celle. Çünkü insanoğlu bir dakika sonra ne olacağı belli değil. İnsanlar bol keseden atıp tutar, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Zaten yüzde doksan dokuzu palavra. Onun için her yapacağın iş Allah isterse, nasip olursa bunu yapmak isterim diye söylemek lazım. O insanların çoğu dediğimiz gibi hiç düşünmezler. Zannederler ki her şeyi yapabiliriz, her şeyi edebiliriz. Çoğu zaman geliyor insanlar ya diyor ben her şeyi mükemmel yaptım, bu iş olacak diye bir yere geliyor, ondan sonra olmuyor. Demek Allah Azze ve Celle istemiyor. Allah istese olacak. Onun için ona da üzülmemek lazım ama e, gayret yapmak lazım. Yani sırf gayretsiz konuşmakla da olmuyor. Hem gayretlicesi Allah müsaade etsin, Allah yardım etsin bu işimizi tamamlayalım diye devamlı Allah Azze ve Celle'yi unutmayacaksın. Zikirdir. Zikir demek unutmamak demek, hatırlamak demektir. Sırf Allah Allah çekip de zikir sırf o değil. Her dakika her işi Allah'ı hatırlamak zikir demektir. Onun için bu şeye dikkat edip e, olan ya gayret yaptıktan sonra olursa Allah'a şükrede, olmasa hamd edeceksin. Allah e, daha hayırlısını versin. Allah istediğine güzel şeyler yaptırsın bize inşallah. Ve minallahu tevfik. El-Fatiha.
Okunan hatimler var. Yüzlerce hatim var galiba. Yasin, Şerif, Tebareke, ayetler, suretler, sureler, tesbihat, tehlilat, salavatlar, delal, hayrat hatimleri var. Hepsi bu mübarek Cuma günü sabahı evvela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhu ailesine, aile ashabına, cümle evliya, peygamberler, enbiya, Resul, meşayihler ruhları için, ne, alim, ulema, mümin, müminat, sultan, salatin, muluk, İslam'a hizmet edenlerin ruhları için, şehit şuhadaların ruhları için, hayırlarının gelmesi, şerlerinin def olması için, İslam'ın nusreti için, bolluk, bereket, amn amanda hayırlı yaşam, İslam üzerine yaşayışlar niyeti için Lillahi Teala'l Fatiha. Okuyanlarda ne gibi hayır maksatlar varsa hasıl olsun. Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâhe yedullah fevka eydîhim femen nekese fe innemâ yenkusu an nefsihi ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyu'tîhi ecran azîmâ. Radînâ billahi rabbena ve bil İslâmi dînâ ve seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyen lena ve resûlâ seyyidina Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhan lena ve murşida vallahu ala ma nekul vekil. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.